Merhaba çocuklar. İkinci ünitemiz olan Nationalities ünitesinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Geçen hafta ünite konu anlatımını yapmıştım. Ama şimdi kitaptan devam edeceğiniz için unutmuş olabilirsiniz. Şu yönleri hemen bir daha hızlıca tekrar edeyim. Kuzey neydi? North, güney, South, doğu, East. Bu haritayı hep bizim Türkiye haritasına göre düşünün. Bu tarafta West. Evet, bir yerin nerede olduğunu sormak için where ile soruyorduk. Where nerede? Where is mesela Sinop. Sinop nerede? Neredeydi? Kuzeyde. Cümlemize it is ile başlıyorduk. It is in the north. Kuzeyde. Evet. Şöyle de cevap verebilirsiniz. In the north. Kuzeyde. Böylece kısa cevap da verebilirsiniz. İkisi de olur. Evet, şimdi haritadan devam edelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi Türkiye haritası var. Türkiye haritasına göre Sinop kuzeyde. Şimdi buraya sorular yazayım ben. Where is İzmir? İzmir nerede? Bakalım hemen. Neredeymiş? Batıda. It is in the west. Where is Ağrı? Ağrı nerede? It is in the, burada olduğu için ne yazacağım? East. Doğuda. Evet. Where is Manisa? Yine aynı değil mi? It is in the west. Bir tane de güneyden soralım. Where is Hatay? It's, bunu kısa da yazabilirim. It's in the south. Güneyde. Evet, şimdi kitaba geçebiliriz.
Evet çocuklar, sayfa 26'yı açalım. 26'da kitabımızda Listen and match. Dinleyin ve eşleştirin. Gördüğünüz gibi pusulamız, compass neydi? Pusula. Pusulamıza bakalım. North, West, South, East. Şimdi burada iller var. Bunları ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Evet, biliyorsak zaten eşleştirebiliriz ama dinleyip yapmak daha güzel olur. Evet, dinleyelim şimdi. Burada bunların yerlerini söyleyecek. Hangisini söylerse onu yerleştirelim. Durdurmayacağım. Siz kendiniz önce bir yerleştirin. Sonra bir daha yaparız.
26. Track 7. Listen and match. This is the map of my wonderful country. There are many beautiful cities in the north, in the south, in the east and in the west.
Where is Izmir?
Izmir is in the west.
Where is Sinop?
Sinop is in the north.
Where is Antalya?
Antalya is in the south.
Where is Van?
Van is in the east.
Evet, yerleştirdik. Çocuklar mesela bir dinleme parçası size sorulduğunda yaparken sizden ne isteniyorsa o önemli. Bütün hepsini anlamanıza gerek yok. Değil mi? İlk başlardaki cümleler bir giriş yaptı. Onlar anlamasanız da olur. Ama önemli olan sizden istenen görevi yerine getirecek kadar anlamanız. Yani dinleme sınavlarına ileride gireceğiniz zaman sadece bir listen for specific information, yani belli bir bilgi için dinleyin. Yani size lazım olacak. Zaten lazım olanları anlamışsınızdır. Şimdi beraber gidelim.
Page 26. Track 7. Listen and match. This is the map of my wonderful country.
Yes, this is the map of my wonderful country. Bu benim harika ülkemin bir haritası. Map haritaydı, değil mi? Wonderful harika. Evet, harika bir haritası.
There are many beautiful cities in the north, in the south, in the east and in the west.
There are many beautiful countries. Bir sürü güzel şehir var diyor, değil mi? In the north, kuzeyde, in the south, güneyde, in the west and in the east, güneyde ve pardon, batıda ve doğuda birçok güzel il var diyor. Sonra başlıyor sorular.
Where is Izmir?
Izmir is in the west.
Where is İzmir? İzmir nerede? İzmir is in the west.
Bu soruda. Evet. Devam ediyorum.
Where is Sinop?
Sinop is in the north.
Sinop is in the north.
Where is Antalya?
Antalya is in the south.
Antalya is in the south.
Where is Van?
Van is in the east.
Van is in the east. Doğuda. Evet. Evet. Çocuklar, şimdi sayfanın altında iki tane çocuk ne yapıyor? Harita hakkında konuşuyor. İl birbirlerine il bulmaca oyunu oynuyorlar. Birbirlerine il soruyorlar. Şehir soruyorlar. Where is İzmir? It's in the west. İzmir nerede? Batıda. Siz de bir tane böyle Türkiye haritasından soru sorup cevaplayabilirsiniz kendiniz. Mesela where is Aydın? Aydın is in the west ya da it is in the west. Where is Adana? It is in the south. Hem böylelikle illerimizin yerlerini daha kolay öğrenmiş olursunuz. Hem de bunları pratik haline getirmiş olursunuz. Evet, sayfanın altında bir oyunumuz var. Buradaki çocuğa finish'e kadar talimatlar vereceğiz. Bu talimatları yerine getirerek buradaki eşyaları toplayacak. Öyle gidecek finish'e kadar. Şimdi örneğe bakalım nasıl yapacağımızı. East doğu demekti. Go two dots to the east. Dot nokta, yani şunlar. Doğuya doğru iki nokta git. Yani one, two. İki nokta gitti. Take the car. Arabayı al. Sonra ne demiş? Go three dots to the south. South neresiydi? Güney. Evet. Güneye doğru kaç nokta gidecek? 3 nokta. 1, 2, 3. 3 nokta gitti. Sonrasını ne yapacağız? Biz kendimiz devam ettireceğiz. Ama biz buradan gitmeyelim. Başka bir yerden gidelim. Evet. Ben söylüyorum, siz yapıyorsunuz. Hemen sonra peşinden ben cevabı veriyorum. Öyle yapalım, yoksa çok vakit alır. Evet. Go two dots to the east. Evet. One, two. Take the car. Go three dots to the east.
Evet, yapıyorum. Go three dots to the east, yani yine doğuya doğru 3 nokta gidiyoruz. 1, 2, 3. Take the ball. Topumuzu da aldık. Go three dots to the south. Evet. Evet, cevap veriyorum. 1, güney, south değil mi? 2, 3. Take the pencil. Evet. Şimdi buradan başlayacağım. Go four dots to the east. Evet, nereye gideceğim? Evet, sayıyorum. 1, 2, 3, 4 dots to the east. Take the ruler. Evet, sonuncusu şimdi. Go one dot to the south. Evet, burası değil mi? You are at the finish line. Evet çocuklar, sayfa 27, page 27, Listen and Sing, track 8. Evet, dinleyip söyleyeceğiz bu şarkıyı. Geçen yıllarda çok hoşlarına gitmişti öğrencilerimizin. Sizin de hoşunuza gideceğine eminim. Bu şarkıyı ezberlemenizi istiyorum. Çünkü burada ülkeler, milliyetler, yönler hepsi bir parçanın içinde toplanmış. Bu şarkıyı tekrar dinlemek isterseniz ya buradan dinleyin ya da Aysun Tonya Kasar'ın kanalından da izleyebilirsiniz. Kendi kanalında daha net müzik, daha güzel sesle. Evet, şimdi bunu dinleyelim.
Track 8. Let's sing. About the world.
France, Germany, the USA and Japan, Turkey, Spain, China and Britain. These are the countries we go, we go, here we go. France, Germany, the USA and Japan, Turkey, Spain, China and Britain. These are the countries we go, we go, here we go.
Oh, here we go. Oh, here we go. Where do you want to go? Go to the north, go to the south, go to the east, go to the west. It's in your compass. Go to the north, go to the south, go to the east, go to the west. It's in your compass. French, German, American, Japanese, Turkish, Spanish, British, Chinese. These are the children around the world, around the world. Oh, around the world. Oh, around the world. Meet friends around the world. From the north, from the south, from the east, from the west. Friendship is the best. From the north, from the south, from the east, from the west. Friendship is the best. This song is about the world.
Evet çocuklar, Let's Explore kısmına geldik. How to make a compass. Pusula nasıl yapılır? Let's make a compass. Okay, we need a paper clip, a bottle cap, magnet, glue, here, a glass and water. Evet, ihtiyacımız olan malzemeleri saydık değil mi? We need. Bu kalıpları biz 6. ünitede daha çok kullanacağız. Orada deney ünitesi var. Kelimelerin hepsi bize lazım olacak. Need kelimesi çok önemli. İhtiyacımız olan şeyleri need ile söyleyeceğiz. Mesela I need water, suya ihtiyacım var, değil mi? Öyle de kullanabiliriz. Evet. Now use the materials. Şimdi malzemeleri kullanın and make your own compass. Own kendi. Kendi pusulanızı yapın. Then sonra use it, kullanın and talk about the locations of the cities in Turkey. Türkiye'deki şehirlerin yerleri hakkında konuşun diyor. Değil mi? Evet, bu biraz genel kültür bölümü oluyor. Evet, şimdi ödeve geçebiliriz.
Evet çocuklar, homework yani ödev bölümünde Activity Pages page 30, yani activity bölümünden activity sayfalarının 30. kitabımızda 30. sayfa. Geçen hafta 29'u vermiştim. Burayı vermiştim. Yine bunları göz önünde bulundurarak bu sayfayı yapın. Bir sayfa zaten. Ne yapacaksınız önce? Şunları bir eşleştireceksiniz. İlk önce bildiklerinizi yapın. Burada eşleştirdiniz. Bu numaraları yazdıktan sonra bu soruları böyle aynı şekilde soru sorup cevaplıyorsunuz. Mesela where is Meryem from? Meryem'i hemen bulun burada. Meryem Pakistan. Pakistanlıymış. Hemen she is from Pakistan. She is Pakistani. Where is Sam from? Sam nereli? Hemen bulduk. Amerikalı. Milliyetinde Amerikan diye yazacaksınız değil mi buraya? Böyle 7 soruyu, burada 7 kişi var. Soruyorsunuz. Burası bir sayfa. Sonra blog sayfamızdan 4. sınıf 2. ünite etkinlik 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane etkinlik, dijital etkinlik var. Kısa kısa hepsi. Üzerine tıkladığınızda buraya geleceksiniz. Değil mi? Burada ikinci sınıfı geçiyorsunuz. 3'ü de geçiyorsunuz. 4'e geliyorsunuz. İkinci ünite 1, 2, 3, 4, 5. Üzerlerine basıyorum ben. Yan tarafta açıyorum hepsini. 5 sayfa açıldı. Evet, şimdi burada dinleme bölümü var. Şuraya basıyorsunuz. Bakın basıyorum.
Australia,
Australia.
Australia.
Evet, burada hangi bayrak olursa onu tıklıyorsunuz. Mesela şu. Tıkladım. Sonra hepsini yaptıktan sonra finish deyip check my answers diyorsunuz. Burada üst üste gelmiş. 10'da 10 olana kadar yapın bunu. 10'da 10 görmek istiyorum yani. Yanlış yaparsanız bir tane tekrar yapın. Aynı yerden gelip 10 10 olsun burası. Öyle bana ClassDojo'dan screenshot alıp, yani ekran alıntısı alıp gönderin. Burası böyle. Diğer bölüme geçeyim. Burada bayraklar ve kişiler var. Burada da konuşmalar var. Ne yapacaksınız? Eşleştireceksiniz. Tutuyorsunuz. Hangisi? Hello, I am John. I am from the USA. Amerikalıymış. Hemen buraya koydum. Sonra bitince finish. Tabii benim bir doğru çıkacak. Evet. Hepsini tamamlıyorsunuz. Bunu da kapattım. What nationality are they? Bunlar hangi milliyetten? Burada bilmedikleriniz de var. Biraz araştırın bunları. Benim öğretmediklerim hem 5. sınıfa hazırlık olur. İlk ünite çünkü 5. sınıfta Nationality, Country ünitesi. Buraya yazın. Mesela ne diyeyim? Bu 4 Meksika değil mi? Hemen buluyorum.
Meksika. Evet, buraya 4 yazıyorum. Rakamla. Evet, hepsi dolduktan sonra finish diyorum. Burada evet, tabii 32'de 0 oldu. Çünkü hepsini yapmanız lazım. Doğru olanlar yeşil olacak. Burada yanlışlarını zaten göreceksiniz. Evet. Bunu da kapattım. Countries and Nationalities yine burada. Şimdi çocuklar buraya dikkat edin. Bakın büyük harfle başlamış, sonraları küçük harf. Şimdi bazı arkadaşlarınız ne yapıyor? Mesela Frans. Mesela ben bunu böyle yazarsam bilgisayar bunu yanlış kabul edecek. Ne görüyorsanız onu yazacaksınız, değil mi? Büyük harfle başlayacaksınız. Hepsini büyükle yazarsanız, böyle yazarsanız yine yanlış olur. Evet, bilgisayar o kadar akıllı değil. Evet, ne yapacağım? Böyle yazacağım. France. Değil mi? Burada öyle yazdığı için. Burada Great Britain. Britain yazarsanız sadece yanlış olur. Great Britain yazmanız lazım. Büyük Britanya. Yani buraya. Değil mi? Evet. Sonra buraya geleceksiniz. Yine aynı şekilde buralara bunların hangi milliyetten olduğunu yazacaksınız. Yine büyük harf, küçük harf, nokta hepsine dikkat edin. Boşluk da bırakmayın. Mesela şöyle yaparsanız mesela Türk nerede? Burada. Mesela Turkish. Doğru yazdım değil mi? Bir tane boşluk bırakırsam yanlış kabul eder. Ona da dikkat edin. Şöyle yazacaksınız değil mi? Sonra bittikten what's your nationality? Burada da I am Turkish yazarsınız. I am işte hangi milliyettenseniz onu yazarsınız. Evet. Basıyorum ve öğretmenime gönderiyorum. Bak yeşil yazdım. Evet, bu da bitti. Son bölüm. Evet, bu sayfamızda yaşadığınız yeri yazıyorsunuz. Mesela I am Polish. I live in Poland. Polonya'da yaşıyorum. I am Spanish. I live in Spain. I am Danish. Danimarkalıyım. I live in Denmark. Evet, bu öğrenmediğiniz ülkeleri de öğrenin. 5. sınıfa hazırlık olsun. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.